Evet çocuklar, herkese günaydın, derse hoş geldiniz. Sabah çok mutlu uyandım. O yüzden dedim ki bugün de çocuklara şöyle güzel bir sözlü sınav yapayım. Ha, ne diyorsunuz?
Vallahi iğrenç olur diyorum Baldi öğretmenim, başka ne diyeceğim. Ben de sabah uyandığımda aşırı mutluydum. Ama şu an aşırı mutsuzum. Bütün keyfimi aldınız.
Evet ya Baldi öğretmenim, yapılacak iş mi bu? Dışarıda mis gibi hava var, bahçeye çıkıp oyun oynayalım.
Bebek Sonic evladım, sen kafayı mı üşüttün? Sen kafayı mı yedin? Neden sizi bahçeye çıkarayım? Dersimiz beden değil, bir şey değil. Babamın hayrına mı çıkarayım?
Ya ne olurdu ki Baldi öğretmenim, hiçbir şey kaybetmezdiniz. Bugünlük böyle olurdu. Yarın da sözlü mü yazılı mı ne yapacaksanız yapardınız.
Beyler merak etmeyin. Ben dersi kaynatmanın bir yolunu bulacağım şimdi. Birazdan çok sıkıştım, tuvalete gitmem lazım diyeceğim. Bu da beni tuvalete işemeyeyim diye göndermek zorunda kalacak. Ve ben de geri gelmeyeceğim.
He, Efekan baya mantıklı kardeşim. Hadi yap şu planı.
Ya Baldi öğretmenim, madem sözlü yapıyorsunuz çok zor sormayın.
Şu anda soruyu düşünüyorum. Durun. Konsantrasyonumu bozmayın. Acaba 27 çarpı 83 falan mı sorsam? Yoksa size bilmece falan mı sorsam? Yoksa bir kitabın yazarını falan mı sorsam?
Olamaz Baldi öğretmenim, duramıyorum. Şimdi altıma kaçıracağım. Lütfen tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Ulan kerata, dur, gidemezsin, bekle. 2 saniye daha dayan. Şu soruya biri cevap versin. Hadi, yoksa soru iptal olacak. Aa, tut lan, altına işeme sakın, tut.
Ya Baldi öğretmenim şuna bakın, sallanıp duruyor, gitsin altına yapacak şimdi.
Evet Baldi öğretmenim, leş gibi kokutacak şimdi burayı.
Git ulan git, sözlüsü batsın. Sormuyorum soru falan. Sınıfa işecek şimdi, leş gibi kokutacaksın burayı. Defol ulan.
Oh be, gideyim bir an önce. Baldi öğretmenim çok teşekkür ederim. Beyler beyler, nasıl kandırdım ama Baldi'yi nasıl kandırdım.
Helal sana be Efekan, bizi büyük bir sözlüden kurtardın.
Rahat ol bebek Sonic, rahat ol. Her zaman bunun için uğraşacağım.
Efekan ne duruyorsun yavrum, gitsene. Sınıfa kaçıracaksın şimdi.
Haklısınız Baldi öğretmenim. Hemen gidiyorum, merak etmeyin, hemen gidiyorum. Sınıfa kaçırmam, gideceğim tuvalete yapacağım. Oh be, çıkmayı başardığıma göre hemen bahçeye gidip top oynayayım. Ders sonuna kadar başka türlü vakit geçmez. En iyisi top oynamak.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Ulan bu Efekan nerede kaldı? Saat kaç oldu? Ders bitmek üzere. Bir tuvalet bu kadar uzun mu sürer? Biriniz gidip şuna baksın. Ya da neyse, durun durun, gidip ben bakacağım. Önce şöyle bir camdan bakayım. Kimse yerinden kıpırdamasın. Anladınız mı beni? Olamaz burada.
Ulan ben onu nereye gönderiyorum? O ne yapıyor? Bahçede top oynuyor. Ben şimdi sana sıfır vermedim mi? Çocuklar beni burada bekleyin, bir yere ayrılmayın. Ben buna hesap sorup geleceğim.
Oley be, işte bu, nasıl kandırdım ama Baldi'yi. O enayi şimdi derste benim geri dönmemi beklesin. Millete de sözlü yapacağım diye kandırsın. İşte bu, ben de biraz böyle top oynayayım. Oh çok güzel, 100, 101, 102, 103. Hem benim sayemde sözlü olmuyoruz hem de ben aşağıda top oynuyorum, en sevdiğim işi yapıyorum. İşte bu be, işte bu. Neyse zaten şimdi teneffüs zili çalacak, hiç yukarı çıkmayayım ben.
Buraya gel ulan kerata, buraya gel Efekan.
He, Baldi öğretmenim, yakalandım galiba. Baldi öğretmenim efendim ne oldu? Lütfen çok kızmayın ya, altı üstü top oynuyorum.
Demek sen tuvalete gideceğim deyip top oynamaya gelirsin öyle mi? Bir de benim sözlü dersimde bunu yaparsın. Sana sıfır verdim Efekan, 4 tane hem de.
Baldi öğretmenim çok özür dilerim, 4 tane sıfır da ne demek? Lütfen yapmayın lütfen.
Sen bu 4 tane sıfırı çoktan hak etmiştin zaten.
Bana bak Baldi, kusura bakma ama bunu sen istedin. Hop işte bu kadar, seni böyle uçururum işte. Ne oldu? Az kalsın balkona uçuruyordum seni. Balkona uçursaydım bir de yere düşseydin, üstüne ölseydin çoktu. Lan bana vurma. Baldi bana vurma. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Tamam bir tane daha şöyle vururum. Tamam gel gel gel, bir tane daha şöyle vururum. Daha sonrasında ise kaçarım, seninle uğraşamam. Arkadaşlar Baldi beni kovalıyor, peşimde. Lütfen çabuk bu videoya like atıp abone olun çabuk. Neyse sizin sayenizde Baldi'den kurtuldum Allah'tan. Eve kaçmam lazım, eve kaçmam lazım.
Sayın Arda Bey ve ailesi, size Efekan'ı şikayet etmeye geldim. Ben hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim.
He Baldi Bey, sorun nedir? Buyurun isterseniz içeri geçin.
Yok efendim, böyle iyi, merak etmeyin. Yıllarca Ali'nin öğretmenliğini yaptım. Asla bana böyle bir terbiyesizlik yapmadı. Ama Efekan öyle değil. Çok terbiyesiz, ben böyle bir şey görmedim.
He, Baldi öğretmenim tam olarak ne yaptı size? Yani bu kadar sinirleneceğiniz, bizim kapımıza kadar geleceğiniz ne yaptı size?
Ne yaptı biliyor musun Ali'cim? Tam tamına 4 kere yumruk attı. Bir de yumrukları çok kuvvetli. Beni en az 3 metre kadar havaya fırlatıyor.
He, bizim oğlumuz böyle bir şey nasıl yapar?
He, iyi olmuş iyi. Bizim yapamadığımızı kardeşim yapmış. Neyse. He, Baldi öğretmenim kötü olmuş ya. Ben Efekan'ın kulağını çekerim isterseniz.
Evet Baldi öğretmenim, gerçekten hiç kusura bakmayın lütfen. Yani böyle bir şey yapması çok büyük terbiyesizlik. Ona ben bunun hesabını soracağım.
Hesabını sorun tabi efendim, sorun. Ben 4 tane sıfır verdim. Muhtemelen okulda kalacak. Benim dersimden geçmesi imkansız artık.
He, olamaz. Utanmaz Baldi buraya kadar gelmiş. Beni aileme şikayet ediyor. Ulan harbiden buna attığım sopa az geldi. Birazcık daha dövsem fena olmazdı aslında. Baksana nasıl aileme şikayet ediyor beni. Birazdan ailemle kavga edeceğim onun yüzünden. Ben çıkıp bunu gene yumruklarım ha. Şimdi koşa koşa gidip aniden ona saldırmam lazım. Beni hemen fark etmemesi lazım ki kaçmaya başlamasın. Hop geldim geldim abicim, müsaade et hop. İşte şimdi sana sorarım. Demek gelip beni burada aileme Şikayet edersin ha? Utanmıyorsun beni şikayet etmeye. Tamam seni böyle bak bana vurma. Lan bana vurma. Yallah yallah. Tamam ben şimdi sana bir tane daha vuracağım. Ondan sonra bir daha da geri falan dönmeyeceğim. Hadi yallah ulan yallah. Şurada lav var, İnşallah onun içine düşersin. Ulan var ya, bununla uğraşılmaz, bununla uğraşılmaz. Canım ailem size neler söyledi, her şeyi duydum. Bununla uğraşılmaz ya.
Konuşma konuşma, senin konuşmaya hakkın yok Efekan. Sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun böyle. Evet, baban haklı. Abinden hiç böyle bir şey görmedik.
Yani Efekan, ulan Efekan, ulan Efekan, ne diyeyim oğlum ben sana? Ben de Baldi öğretmenle hep kavga ederdim. Annemle babama sor, eve hep ağlayarak gelirdim. Oğlum ben öğretmenime bir gün yumruk bile atmadım.
Ya bana ne abi, bana ne? Hakkınızı yedirmeseydiniz o zaman siz de. Ne bileyim ya ben bana ne, bana ne? Sizin hakkınızı yemiş, siz de gidip dövseydiniz. Benim hakkımı yedi, ben de gittim 4-5 tane yumruk attım, onu tavalara uçurdum.
Hemen gidip Baldi öğretmenden özür dileyeceksin, anlaşıldı mı Efekan?
Hayır hayır, anlaşılmadı. Özür falan dilemeyeceğim o Baldi'den. Asıl gelip onun özür dilemesi gerekiyor, onun. Var ya bak, giderim bu evden, haberiniz olsun.
Sen daha dünkü çocuk. Şu an bizi tehdit mi ediyorsun sen?
Beni ilgilendirmiyor. Bunu nasıl anlamak istiyorsanız anlayın. Yemin ederim şimdi giderim, eve geri gelmem.
Git ulan git, bu eve gelirsen seni var ya çok fena döverim. Bizi hiçbir zaman abim böyle tehdit etmedi. Hadi defol defol. Asla bu evde görmeyeceğim seni, çabuk dedim.
He, demek öyle. Artık sizin Efekan diye bir oğlunuz ve kardeşiniz yok, haberiniz olsun. Beni çok arayacaksınız, çok arayacaksınız. Gidiyorum ben.
Ya baba bir şeyler yapalım, çocuk gidiyor.
Giderse gitsin be, dönüp dolaşacağı yer yine burası zaten.
Ben böyle bir şey görmedim. Benim ailem benim yanımda duracağına Baldi öğretmenin yanında duruyor. Bu nasıl iş? Görsünler bakalım ben bir daha o eve geri dönüyor muyum, dönmüyor muyum? Benden özür dileyene kadar o eve asla adım bile atmayacağım. Ne oluyor bu sesler de ne? Ulan hava ne kadar soğumuş. Ya of, bu yağmur da neyin nesi böyle ya? Üşümeye başladım birden. Gidecek yerim de yok ki, bankta uyuyorum. Neyse Allah'tan ağaç biraz olsun yağmuru engelliyor da çok fazla ıslanmıyorum. Neyse ben kalkayım da şehirde gezeyim. Belki de hayırsever birinin yardım edeceği tutar. Ulan ben ne şanssız çocuğum. Şansıma bugün hava güzel olsaydı ne olurdu yani, şu yağmura bak. <laughs> Kerem komiser. Uf, ödüm koptu. Kerem komiser lütfen bana yardım et.
He, Efekan ne oldu aslanım, neden yardım istiyorsun? Hem senin bu saatte burada ne işin var? Neden bu yağmurda dışarıdasın?
Neden olacak Kerem komiser? Ailem beni evden kovdu. Ya o kadar saçma nedenlerden evden kovuldum ki sokakta kalıyorum artık. Gidecek hiçbir yerim yok. Lütfen bana yardım et.
Ya oğlum anlatsana, böyle saçma iş mi olurmuş? Neden evden kovdular seni?
Saçma sapan bir nedenden neymiş Baldi öğretmene 4-5 tane yumruk atmışım diye beni evden kovdular. Ya ben sizin çocuğunuzum, Baldi kim, sıradan bir öğretmen. Lütfen yardım et Kerem komiser. Çok mahcup durumdayım, lütfen.
İyi yapmışsın aslanım benim, ellerin dert görmesin. Hadi gel benimle, seni bize götürüyorum.
Çok sağ ol Kerem komiser, beni yolda bırakmadın. Şey, neden size gidiyoruz peki? Ne bileyim ben polis merkezine falan götürürsün sanıyordum.
Neden polis merkezine götüreyim seni koçum? Efekan, ben seni çok seviyorum aslanım. O yüzden de seni evlat ediniyorum, tabi sen de kabul edersen.
Hı, ederim tabii ki de Kerem komiser. Sen ne kadar iyi bir adamsın, ne kadar iyi bir insansın. Bak benim ailem beni evden kovdu, sen yardım ediyorsun. Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Gerçekten çok fazlasıyla teşekkür ederim.
Yürüyün beyler yürüyün, bu eziyet artık bitecek.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Bu dışarıdaki sesler de böyle. Bu kadar insan nereye gidiyor? Kesin belediye binasına gidiyorlar.
O Ali Efendi'ye bunun hesabını soracağız. Ali Efendi, çabuk aşağı in.
Lan şuraya bak, bunlar Ali'ye kafayı baya baya taktı. Ama Ali de gerçekten çok iyi yönetemiyor şehri. İnsanlar da haklı yani.
Yeter artık, maaşımızı isteriz. İn aşağı in, konuşmamız lazım Ali Efendi.
Ali'yi bir şekilde bunların elinden kurtarmam lazım. Yoksa var ya, canlı canlı yiyecekler çocuğu.
Bankadaki boş boş duran param bile bu Başkan Ali yüzünden değer kaybetti. Aşağı in Ali, aşağı in. Bu işi ya güzellikle halledeceğiz ya da zorla.
Vallahi bunlar Ali'ye saldırmaya kalkarsa ben buna müsaade etmem. Çocuk ne yapsın? Tamam bir yerde hata yapıyor ama onu da hep birlikte halletmemiz lazım yani.
Arkadaşlar, bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Durun durun abiler, sakin olun, tamam geldim. Lütfen, ne oldu? Ne istiyorsunuz benden, ne istiyorsunuz?
Ne isteyeceğiz senden be, ne isteyeceğiz? Maaşlarımızı istiyoruz, şehrin düzene girmesini istiyoruz.
Merak etmeyin, sürekli bunun için çabalıyorum zaten.
Sen bu işi yapamıyorsun evladım. Bir an önce istifa et. Aynen öyle. Zaten senin gibi çoluk çocuğa güvenmemiz hata. Ne diye seni başkan yaptıysak ama yaptığımız gibi seni indirmesini de biliriz.
Senin yüzünden inşaatlar durdu. Hiçbir malzemeyi satın alamıyoruz.
Biz de senin yüzünden marketimizi kapatmak zorunda kaldık.
Haklısınız, çok özür dilerim. Merak etmeyin, söz veriyorum ki bu durumu düzeltmeye çalışıyorum. Halkım beni hiç sevmiyor. <laughs> İstifa mı edeyim, ne istiyorsunuz?
İstifa etmeni istiyoruz tabii ki de. Bir an önce bize başkanlık yapabilecek biri lazım.
Lütfen bak durun. Bunun böyle olmasını ben istemedim. Şehre biliyorsunuz mafyalar saldırmaya başladı bile. Ya onun açıklarından faydalanıyorlar. Benim başkan olmamı istemedikleri için sürekli bu tarz yaptırımlar uyguluyorlar. Bunu mafyalar yapıyor.
Evladım, o zaman mafyaya engel olacaksın.
Merak etmeyin amcacığım, söz veriyorum her şeyi düzelteceğim. Bana birkaç gün müsaade edin.
Yürüyün beyler, gidelim yürüyün. Eğer birkaç gün içinde bir şeyler düzelmezse Ali Efendi, seni bu şehirden kovmak için buraya geri geleceğiz, göreceksin.
Hiç merak etmeyin, her şeyi toparlayacağım. Bu şehri bir an önce toparlamam lazım. Bir an önce her şeyi yoluna koymam lazım. Her şey çok kötü ilerliyor.
Ali, Ali buraya bak. Ne oluyor, ne oluyor? Onun insanlar senden ne istiyor? Sana ne söylüyorlar?
Kerem komiser, ben bu başkanlık işini yapamıyorum. Ne söyleseler haklılar. Her söylediklerinde doğruyu söylüyorlar. Ama ben de düzeltmek için çabalıyorum.
Biliyorum Ali'cim, biliyorum, merak etme. Ama sana birinin öncülük etmesi lazım. O öncülüğü ben edeceğim. Eğer seninle bir olursak bu şehrin güvenliği de bizim elimizde olur. Her şeyi bizim elimizde olur. Hatta bu şehir güzelleşir bile.
Eğer birisi yanımda olsa böyle olacak zaten Kerem komiser, biliyorsun ailem beni evlatlıktan reddetti. Dedem de yüzüme bakmıyor. Sırf bu başkanlık işleri kötü ilerlediği için yapayalnız kaldım. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum.
Merak etme Ali'cim, merak etme, yalnız değilsin. Bundan sonra ben senin yanındayım. Şöyle güzel bir ekip işi gibi bir şey olsun bu. Şehri el birliğiyle kurtaralım. Hatta gel şimdi benimle polis merkezine birlikte gidelim. Şu belgeleri bir açalım, bakalım neler varmış. Kimden ne alınacak, kime ne verilecek bir görelim, hesap kitap çıkaralım.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Hadi bir an önce gidelim. Bu fikir bizi hayata döndürür.
Madem bundan sonra fikir birliği kuruyoruz Ali, benim sana bir teklifim var. Bundan sonra gelip bizde yaşayabilirsin. Duyduğum kadarıyla evin de yok.
Gerçekten de öyle. Gelebilirim Kerem komiser. Ne annem ne babam suratıma bakıyor. Şehirde kimse bana ev bile vermiyor. Biz de başkanız diye seviniyoruz yani. Keşke başkan falan olmasaydım.
Merak etme Ali'cim, el birliğiyle her şeyi düzelteceğiz.
He, Kerem komiser, acil bir ihbar var efendim.
<laughs> Ne oluyor? Birden ne oldu böyle, neyin ihbarı?
Bankanın civarında çok fazla sayıda mafya ve adamı görüldü, tespit edildi. Kerem komiser, bunları acilen durdurmamız lazım. Şehre istila yapmaya geliyorlar sanki.
Hı, bu benim için bir şans olabilir.
Derhal hazırlanın çocuklar, derhal. Baskına gidiyoruz.
Kerem komiser, benim çok güzel bir fikrim var. Lütfen bu fikrime saygı göster.
Ne oldu Ali, aklına bir şey mi geldi?
Kerem komiser, lütfen kılınızı bile kıpırdatmayın. Bu görevi bana bırakın. Bu şehre mafyayı ben getirdim. Yani bir şekilde onları buradan benim göndermem lazım. Şehrin başına ne geldiyse benim başkanlığım yüzünden geldi. O yüzden benim başkanlığımla bu şehrin kurtulması lazım.
İyi güzel fikir de sen bunu tek başına halledebilecek misin?
Kerem komiser, sen bana güvenmiyor musun? Artık hatta ben sana baba bile diyebilirim. Neredeyse beni evlat edindin yani. Artık biz bir ekibiz, biz bir aileyiz demedik mi? Artık birlikte yaşamaya başlamadık mı? Sen bana güven. Ben bu işi kökünden halledeceğim.
Pekala Ali, senin söylediğin gibi olsun. Bizim çocuklar sürekli arkanda olacaklar, merak etme.
Emredersin patron, başkanımızı bir an bile yalnız bırakmayız, merak etmeyin.
Evet, artık silahlandığıma göre derhal gelip bu mafyanın işini bitirmem lazım. Bitirmem lazım ki bu şehir beni affetsin. Bitirmem lazım ki bu şehir artık eski haline dönsün. Ben şimdi size gösteririm gününüzü. Göreceksiniz oğlum, göreceksiniz. Bu şehirden bir başkan Ali geçti diyecek herkes. Herkes bana ihanet ettiği için herkes gelip kapımda köle olacak, özür dileyecek benden. Şimdi susturuculu silahımla teker teker şu mafyanın adamlarını hiç vakit kaybetmeden şöyle çat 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 bitirmem lazım. Tamam. Şimdi sırada bunlar var. Şimdi çok sessiz bir şekilde içlerine sızmam lazım. Tamam, çok güzel, buraya kadar geldim. Şu an benim kamerama giren başka kimse yok. Hemen buradan şimdi sessiz sessiz. Ne yapıyorsun lan burada Kamil? Tamam, senin de işin bitti. Buna da arkadan bir saldırı, buna da arkadan, buna da yandan bir saldırı. Tamam, çok güzel. Şimdi ulan nerede duruyor bu? Ha, evin çatısında duruyormuş. Havada uçuyor sandım enayiyi. Tamam, şimdi burası bayağı kalabalık gibi duruyor. Şimdi usul usul burayı da halledip içeri doğru mafyanın yanına girmem lazım. Tamam, şimdi bunlar beni fark etmeden hemen yukarıdakileri şöyle hop aşağı alalım. Hop bunu da aşağı aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi yandan yandan bunların yanına sızdığımda bunların da işini bitirip doğru içeri mafyanın yanına baskın atacağım. Tamam, çok iyi geldim buraya kadar. Çat çat yaptık. Bunların da işini bitirdik. Bakalım, aynen. Mafya bozuntusu burada duruyor. Doğru içeri dalıp mafyanın karşısına dikilmem lazım. Artık susturuculu silah gerek kalmadı. Şöyle taramalıya geçelim de şu mafyayı ben bir tarayarak öldüreyim. Şimdi dalıyorum ulan içeri. Hop, mafya bozuntusu. Ne yapıyorsun lan burada, ne yapıyorsun? Benim şehrimde mesken tutmak da ne demek? Bütün adamlarını geberttim, sen de öleceksin. Hatta al, bu da sana bir tehdit atışı olsun.
Allah kahretsin, böyle iş olmaz olsun. Dışarıda 500 tane adam vardı belki. Bir tanesi bile buna bir şey yapamadı mı?
Merak etme, senin kamil adamların ayakta uyurken içlerine kadar sızdım. Hepsinin işini ahan da bu susturuculu silahla bitirdim. Çat çat. Senin de işini bitirmemi ister misin?
Tamam Ali. Bunu güzellikle anlaşabiliriz. Bunu güzellikle halledebiliriz. Söyle bana ne kadar para istiyorsun? Sana sınırsız bir tane bina dolusu para veririm. Beni serbest bırak.
Ne diyor bu, ne diyor? Arkadaşlar, sizce şehrimizi bu hale getiren bir adamı serbest bırakmak ne kadar mantıklı? Lütfen bunu yorumlarda yazın. Bir tane bina dolusu para mı yoksa bu mafyanın ölümü mü? Hadi bunu yorumlarda hemen belirtin bana lütfen.
Ben şimdi sormam gereken kişilere soruyu sordum. Cevap bekliyorum. Bekle beni. Ona göre şimdi senin kelleni alacağım.
İnşallah ölmem. Ölmekten çok korkuyorum. Ali, lütfen beni serbest bırak. Bir daha söz veriyorum, karşına falan çıkmayacağım.
Üzgünüm canım kardeşim, üzgünüm. Bütün takipçilerim senin ölmeni istiyor. Boş ver parayı, sen mafyanın işini bitir dediler bana. Ben de onların şimdi isteklerini yerine getireceğim maalesef ki. Şimdi seni öldürüyorum. Lan kaç tane mermi yedi, niye ölmüyor bu? Lan senin işini bitiririm valla. Seni gebertirim. Oh be, tamam. Arkadaşlar, koskoca taramalı silahımın mermisi bitti neredeyse. Ama mafyanın ve adamlarının işini bitirdik. Artık bu şehir beni affedecek biliyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.